Ha ha ha. Sonunda işimi yapabilirim ve bitirebilirim. Şimdi eşyalarımı almam lazım. Tamam, hazırım. Dünya, şimdi yok olacaksın. <laughs> Olamaz. İçeri girmiş. Bu nasıl olabilir? Tüm dünyayı patlatacak. Ancak oraya girmek yasak. O kaçak yollarla girdi oraya ve ben eğer girersem Tristopia beni hapse atar. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ha ha, sonunda işimi bitirdim. Ve tam beş dakika sonra dünya patlayacak. Ha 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 ha. Hey sen orada dur. Seni durdurmam gerekiyor. Anca rüyanda görürsün. <laughs> Şimdi Kaplumbağa köyüne dehşet açma vakti. Olamaz, sen Max'sin. Kapa çeneni. Mor balı gizli bir yerde bulabilirim. İşte tam burası olur. Vatatota, vaça, mor bala. Ne oldu şimdi? Gidip etrafı bir incelemem lazım. Bakalım ne olmuş. Vay canına, bazı kaplumbağalar mor balın etkisinde olmuş. Bu harika bir şey. Ha, bu da ne? Bu kaplumbağa kötüleşmiş. Olamaz, olamaz, olamaz. Galiba bur ya burada bir felakete yol açacak. Ha? O da kim? Karasakal amca? Hey, sen telefondan aramayı buldum. Nereden buldun numaramı? Onu boş ver şimdi.
Şimdi Max Kaplumbağa köyünde mor balı da ya, dağıttı ve her ve çoğu hayvan mor balın etkisinde kaldı. Ve dünyanın patlamasına tam dört dakika kaldı. Ve diğer hedefi Kar Vadisi. Şimdi orada mor balı yayacak. Tamam, şimdi oraya gideceğim.